Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator ikiyi indirmeyi ve son bir nokta yirmi nokta bir paketini paketiyle güncellemeyi göstereceğim. Oyunu indirmek için torrent oyun indir nokta com'a girip arama yazan yere Euro Truck Simulator ikiyi yazarak oyunun sayfasına ulaşabilirsiniz. Burada şu torrent indir butonuna tıklayarak oyunu torrent dosyasını indirebilirsiniz. Zaten beş yüz on sekiz nokta doksan dört megabayt, çok büyük bir oyun değil. Eğer ben güncelleştirmek istemiyorum diyorsanız ve oyunu full oynamak istiyorum diyorsanız ben size ilk ineceği paketi, yani bir nokta bir nokta bir paketinin, e, serial key'ini, yani ürün anahtarını size aşağıda açıklama kısmında veririm. Evet, ben indirmiştim. İndirirsiniz. Buna çift tıklayın. Zaten bunu çıkartacaksınız. Download dosyasına. Evet, böyle bir zaten bağlı diyecektir bende, çünkü ben oyun yüklü. Buradan çıkalım. Torrent'i de kapatalım. Bunu da kapatalım. Bu da güncelleştirmek için gireceğimiz yer. Evet, buradan yerel diske ee, nereden? Zaten setuplarını yaparak oyunu kurabilirsiniz. Çok zor bir kurulumu yok. Şimdi güncelleştirmeye gelelim. Bu da Euro Truck Simulator'ın kendi ana sayfası. Böyle bir şey sayfa çıkmayacaktır. Siz buradan update dosya, update, e, olan yere tıklayacaksınız. Burada bütün güncellemelerini görebilirsiniz ama son güncellemeleri yükleyemezsiniz. Yüklenmiyor daha doğrusu. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. bir nokta on dokuz nokta iki ya da bir nokta yirmi nokta biri yükleyebilirsiniz. Yüklemek için Gamers Shell ya da Speedmaniacs'a tıklamanız yerine ben torrentten indirmenizi tavsiye ederim. Evet, zaten ben indirdiğim için kapatalım bunu da. Torrent açalım. Açtığımızda torrent'e gelecektir. Şu bir nokta yirmi nokta bir patch exe. Buna çift tıklayın. Oyunu kurduğu, yani patch, patch dosyasını kurduğu yere yönlendirecektir sizi. Buna da çift tıklayın. Evet, biraz bekletebiliyor çünkü ben yüklemiştim. Eğer siz güncelleştirme yapmadıysanız sizinkinde hemen ya da bir iki üç saniye sonra açılacaktır. Evet. Hadi.
Oh, hadi be. Evet. Bu program oyunu bir nokta yirmi nokta bir sürümüne yükseltecek. Devam ettiğin. Buradan bir daha devam et. Yükleye basarsanız oyun güncelleştirecektir. Bunun dışında artı şekilde bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ve arkadaşlar eğer e, ben şu an oyunu nasıl full sürüm oynayacağınızı gösterirsem video duracağı için göstermeyeceğim. E, söyleyeceğim. Euro Truck Simulator ikiye girmeden önce eğer bir nokta bir nokta bir sürümünde oynuyorsanız serial key'ini zaten aşağıda vereceğim. Eğer bir nokta yirmi nokta bir yani benim yaptığım şekilde güncelleştirmesini yaptıysanız oyun yeni serial key ya da crack'i isteyecektir. Crack ve serial key'i bulamayacaksınız. Ya da bulursanız yaparsınız zaten. Serial key'i yazarsınız. Ama eğer oyuna internetinizi, internetinizi keserek girerseniz oyun anahtarını doğrulayamayacak ve size full sürüm oynamanıza izin verecektir. Bu şekilde oyunu full sürüm oynayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.